Bismillahirrahmanirrahim. Bu devirde İslam dünyasında acayip zihniyetler, davranışlar görülmeye başladı. Mesela sık sık şöyle laflarla karşılaşıyoruz. Efendim, bu dediğiniz söz şey Kur'an'da veya hadiste, sünnette var mıdır? Varsa kabul, yoksa bana ne diye konuşanlar ehli sünnet dışına çıkmış olurlar. Çünkü ehli sünnet Müslümanları dini bilgileri din büyüklerinden, müçtehitlerden, fıkıh ilmi alimlerden öğrenirler. Bu surette sapıtmamış olurlar. Dört mezhepten birine bağlanmayıp da eline bir Kur'an tercümesi, bir de hadis kitabı alıp müçtehitlik taslayan kimseler kolayca sapıtırlar. Şeytanın maskarası olurlar. İlhamı doğrudan doğruya ana kaynaklardan, hakiki Kur'an'dan ve sünnetlerden alacağız. Fik Fikri uzaktan cazip ve makbul görünmekte ise de hakikatte çok tehlikelidir. Mezhepleri kabul etmemek demek, İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii, İmam Malik, İmam Ahmed bin Hanbel mezheplerini ve son derece büyük allameleri ve önderleri inkar etmek manasına gelir. Ne kadar bozuk, sapık fırkalar, bidatlar, reformlar varsa hepsi mezhepsizlikten gelmekte ve mezhepsizlik kanalıyla girmektedir. Önüne gelenin şahsi fikrini beyan etmesinden bıktık, usandık. Benim bütün Müslüman kardeşlerime acizane tavsiyem şudur. Ehli sünnet mezhebinden birisine kuvvetlice sık sıkı bağlasınlar ve sadece mezhep sahibi alimlerinden ve hocalardan bilgisi istesinler. Sünnet ve hadis bağlılığı fıkıh temelde olup edep ve tasavvufi boyutuyla iç içedir. Ondan zahir batından, batın zahirden ayrılmaz. Fıkıhtan zerre miktarı taviz verilmez. Hem külli anlayış sahibi fakih olup hem bütününe bağlı parça parça teferruat olan furu fıkıhta ehliyet sahibi olup hiçbir noktada taviz verilmez. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.